Merhaba arkadaşlar, Söylemezsem Olmaz kanalımda hoş bulduk. Evet arkadaşlar, sizlere Teşkilat dizisinin yepyeni bölümünden yeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Pazar 20.10'da bizlerle beraber olan Teşkilat dizisinin en son görüntülerini sizlerle paylaşıyorum. Ve dizide başrol oyuncu Deniz Baysal ve Çağlar Ertuğrul'un da birlikte paylaştığı bu dizi herkes tarafından çok beğenildi. Ve karelerden de gördüğünüz gibi arkadaşlarını kurtarıyorlar ve onun için büyük bir mücadeleye girdiler ve çok iyi sonuçlar elde ediyorlar. Ve sizler için de en son karelerini sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşeceğim. Eğer bu videoyu ve bu tip videolar görmek istiyorsanız lütfen yorum kısmında yazınız. Sizlerin yorumunuzu nazara alacağım.